Bugün meme kanseri ile ilgili sosyal medya üzerinden bize ilettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Erkekler meme kanserine yakalanabilir mi? Evet, erkeklerde de meme kanseri görülebilir. Tüm meme kanserlerinin yüzde bir kadarı erkek hastalarda görülmektedir. Özellikle de erkek hastalar kendilerinde meme kanseri olmayacağını düşündükleri için genellikle bize geç başvururlar. Oysa erkekler de tıpkı kadınlar gibi meme kanserine yakalanabilir. Bu nedenle memesinde eline kitle gelen tüm erkekler de bir uzman meme cerrahına başvurmalıdır. İkinci sorumuzu çekiyorum. Kemoterapi her meme kanseri hastasında gerekli mi? Kemoterapi her meme kanseri hastası için gerekli bir tedavi metodu değildir. Buna karar verebilmek için hastanın yaşı, tümörün biyolojik özellikleri, boyutu ve tümörün cinsi incelenir. Bunun sonucunda hastanın eğer öncelikle cerrahi geçirmesi gerekiyorsa cerrahi operasyonu yapılır. Elde edilen patoloji sonucuna göre istenirse bazı genetik testler yapılarak kemoterapinin etkinliği ölçülebilir. Böylelikle bazı hasta grupları kemoterapi almadan yalnızca hormon ilaçlarıyla da yıllarca takip edilebilir. Meme kanseri genetik midir? Kimler daha fazla risk altında? Tüm meme kanserlerinin yüzde beş ila on kadarı genetik meme kanserleridir. Bunlar genellikle ailesinde birinci veya ikinci derece yakınlarında kırk beş yaş altı meme kanseri görülen bireylerden oluşur. Bunun dışında kalanlarsa endemik meme kanserleridir. Yani kişiye özgü meme kanserleridir. Bazı hasta grupları ise kişisel faktörleri nedeniyle yüksek risk grubu içindedirler. Bunlar genellikle yaşlı hastalar, kadın hastalar, kırk yaşın üstünde hasta grupları, daha önce memesine cerrahi işlem geçirmiş hastalar, hiç doğum yapmamış kadınlar ya da otuz beş yaş üstü doğum yapmış olanlar, hiç emzirmemiş olanlar veya genç yaşlarda çeşitli nedenlerle göğüse radyoterapi almış hastalardır. Bir de daha öncesinde başka bir nedenle kanser tedavisi görmüş hastalarda meme kanserlerinin daha sık görüldüğünü biliyoruz. Meme kanseri kitle oluşmadan da tespit edilebilir mi? Tüm meme kanserlerinin yaklaşık olarak yüzde seksen seksen beş kadarı kliniklerimize ele gelen kitle şikayetleriyle başvurmaktadır. Fakat bunun dışında meme cildinde oluşan değişiklikler, meme başından kanlı akıntı, meme ucunun içeri doğru kaçması, koltuk altında şişlik veya üst kolda şişlik, memede gamzelenme, memede renk değişikliği gibi şikayeti olan kadınların da kanser şüphesiyle mutlaka uzman bir meme cerrahına danışması gerekir. Meme kanseri tekrarlar mı?
Tüm kanserler gibi meme kanserleri de tekrarlayabilir. Özellikle bazı genetik faktör taşıyan hastalarda ya da eksik cerrahi yapılmış hasta gruplarında meme kanseri tekrarlayabilir. Bunun dışında tümörün türüne göre meme kanseri lokal olarak memede ya da vücudun başka bir yerinde tekrarlayabilir. Bu nedenle meme kanseri hastalarının tedavileri bittikten sonra da üçer ay, altı ay ve daha sonra yıllık takiplerle ömür boyu kontrol altında tutulmaları gerekmektedir. Stres ve hayat tarzı meme kanserini arttırır mı? Yüksek stres altında yaşayan bireyler, ama buradan bahsederken aslında yüksek stresten kastımız günlük hayatın stresi değil, özellikle aile yakınlarının kaybı, bireyler arasındaki yaşanan şiddetli çatışmalar gibi yüksek risk faktörüne sahip kişilerde kanser riskinin arttığını görmekteyiz. Meme kanseri de bu artan risk kanseri gruplarından bir tanesi. Onun dışında meme kanserini arttıran başka faktörler de var elbette ki. Özellikle obezite gibi aşırı kilo alımına bağlı yüksek östrojen seviyeleri ve sedanter hayat dediğimiz fazla hareket etmeden genellikle ev içinde sürekli gezen kişilerde meme kanseri riski daha yüksek olmaktadır. Yakınlarımızda meme kanseri varsa yaşımız genç de olsa mamografi çektirmeli miyiz? Bu sorunun tek bir cevabı yok aslında. Genetik meme kanseri riski taşıyan bireylerde, özellikle ailesinde kırk beş yaş altı birden fazla meme kanseri hikayesi olan birey olanlarda taramalara daha erken başlanabilir. Özellikle kırk beş yaş altı meme kanseri ailelerinde genellikle taramaya kanserin görüldüğü yaştan on yaş önce başlaması önerilmektedir. Yani şöyle tarif edebiliriz. Eğer annesi kırk yaşında meme kanseri geçirmiş bir hasta söz konusuysa bunun tarama mamografisi otuz yaşında yapılmalıdır. Meme kanserinde en sık görülen belirtiler nelerdir? Meme kanserlerinde en sık görülen belirti yüzde seksen seksen beş olasılıkla memede ele gelen kitledir. Bu genellikle geç dönemde ortaya çıkan bir meme kanseri bulgusudur. Bundan önce memede huzursuzluk hissi, bir dolgunluk, meme başı kanaması, meme cildinde değişiklik, kızarıklık, morarma, koltuk altında şişlik veya üst kolda şişlik gibi bulgular da ortaya çıkabilir. Özellikle meme cildindeki portakal kabuğu görüntüsü ve memede gamzelenme dediğimiz çukurlaşma hadisesi olduğunda mutlaka erken dönemde uzman bir meme cerrahisi hekimine görünmekte fayda vardır. Doğum kontrol hapları veya hormon tedavileri meme kanseri riskini arttırır mı? Doğum kontrol hapları ve östrojen replasman tedavilerinin bilinen bir meme kanseri arttırıcı özelliği yoktur. Bilimsel yayınlarda bazen bu tür bilgilere rastlansa da ispatlanmış bir bulguya rastlanmamıştır. Genellikle bu ilaçları kullanacak hasta gruplarının yakın takip altında olması ve genetik risk taşıyorlarsa bu ilaçları kullanmaması tavsiye edilir. Bugün sosyal medya üzerinden bize iletmiş olduğunuz meme kanseri ile ilgili sorularınızı yanıtladım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.